Bu video yatırım tavsiyesi içermez. Ele aldığımız her coin ve türevleri için kendi araştırmanızı lütfen yapmayı unutmayın. doksan dokuz Bitcoin YouTube kanalına tekrar hoş geldiniz. Bugün S P X altı bin dokuz yüze bir göz atacağız. S P X altı bin dokuz yüz yükselişe geçmeye hazırlanıyor gibi görünüyor. Şu anda bir virgül yirmi sekiz dolar seviyesinde. S P X'in iki dolara sıçrayacağını görecek miyiz? Öyle görünüyor. Best Wallet'ı isterseniz inceleyin. Best Wallet, doğrulama, kimlik veya K Y C olmadan hesap oluşturabileceğiniz kaliteli anonim kripto cüzdanlarından biri olarak kendini tanıyor. Google Play ve Apple App Store'da bulunan belirli düzey anonim saklama hizmeti sunmayan kripto cüzdanlarından biri olabileceğini söyleyebiliriz. İndirme bağlantısı aşağıdaki açıklamada yer almaktadır. S P X'in hem olumlu hem de olumsuz yönde birçok haber aldığını görüyoruz. Meme coin'ler çok popüler. Görünüşe göre durum böyle. Piyasa buna hazırlanıyor gibi görünüyor ve S P X için büyük şeyler olabileceğine dair sinyaller var gibi. Açıkçası Binance son zamanlarda piyasadaki en popüler meme coin'lerden biri olduğu için bir makale yazıyor ve tüm gözler bu coin'e çevrilmiş görünüyor. Bir kırılma veya çöküş uyarısı görebiliriz. S P X, yatay direnç ve alçalan trend çizgisi baskısının önemli bir birleşim noktasına yaklaşırken piyasa yapısı önemli bir dönüm noktasına yaklaşıyor. Fiyat kısa vadeli ivmeyi geri kazandıktan sonra şu anda bir virgül otuz dört doların üzerinde işlem görüyor. Ancak asıl test bir virgül otuz beş dolar ile bir virgül kırk dolar aralığında olacak. Bu aralıklara ulaştığında bir kez çöktüğünü gördük. Kar realizasyonu gerçekleşmeden önce son yirmi dört saatte yaklaşık bir virgül otuz yedi dolar ile zirveye ulaştığını gördük. Haftalık bazda sadece yüzde ikinin altında, aylık bazda ise toplam yüzde on altı artış kaydettik. Aylık bazda yaklaşık bir virgül yetmiş iki dolarlık bir zirve gördük. Bu nedenle özellikle kripto piyasalarının yükseldiğini gördüğümüzde iki dolarlık bir fiyat mümkün olabilir. Bitcoin çok yakında yeni bir tüm zamanların en yüksek seviyesini kırabilir gibi görünüyor. Bitcoin birinci sırada, X R P ise ikinci sırada işlem görüyor. Korku ve açgözlülük endeksi şu anda elli ikide, yani nötr durumda. Çok yakında açgözlülük dönemine girebiliriz. Altcoin sezon endeksinde yüz üzerinden yirmi puan gördüğümüz için Bitcoin'in hakimiyeti bile azalıyor. Eğer bu olursa, yani altcoin sezonuna girersek potansiyel olarak bir kripto süper döngüsünden bahsedilebilir ve S P X gibi meme coinler ciddi yükselişler yaşayabilir. S P X'i seviyorsanız Token altı bin dokuz yüzü de beğenebilirsiniz. Bir tür spin-off meme token gibi sadece komik bir beyin çürümesi tarzı meme. Bize S P X altı bin dokuz yüzü verdiler. Milyonlarca insan yavaş yavaş fark etmeye başlıyor olabilir. altı bin dokuz yüz sadece bir sayı değil, insan düşüncesinin doğal zirvesi ve meme ile pazarın ilahi kesişim noktası gibi algılanıyor. Brainrot Finance için yeni küresel referans noktası olabilir. İlk iki yüz otuz bin dolarını topladılar ve önümüzdeki on dört saat içinde fiyatı artıracaklar. Bu özellikle S P X'in başarısını taklit edebilirse bir sonraki büyük hamle haline gelebilir. Şu anda kart veya kripto ile doğrudan web sitesinden satın alabilirsiniz. Aşağıdaki açıklamada web sitesinin bağlantısını paylaşacağız. iki yüz sekiz yüzde üzerinde büyük bir stake ödülü var. Tekrar söylüyorum, satın almak istiyorsanız aşağıdaki açıklamadaki bağlantıya tıklayın. Hatta Token altı bin dokuz yüz ön satışında talebin hızla arttığını görüyoruz. Bir analist bunu şu anda satın alınabilecek en ilginç meme coinlerden biri olarak nitelendiriyor. Tekrar söylüyorum, S P X için işler oldukça iyi görünüyor.
Ve ben sadece bunun ne kadar daha büyüyebileceğini görmek için heyecanlıyım. Topluluk bile bu konuda iyimser görünüyor. Yüksek bir inançla oynanan bir oyun gibi duruyor. Yeni Bitcoin S P X reklam panosu reklamını gördük. Bunu yayınlayacaklar. Yine bu coin potansiyel olarak önemli bir hareket yapmaya hazırlanıyor gibi görünüyor. Şu anda altmış birinci sırada ve piyasa değeri bir virgül on dokuz milyar doların üzerinde. Kısa vadede iki doların üzerinde bir fiyat hedefi görebilir ve belki de daha da yükseğe çıkabilir. Yine bu fiyatın ulaştığı en yüksek seviye bir virgül altmış dolar. Bu coin'in ne kadar yükseğe çıkabileceğini görmek ilginç olacak. Bu S P X haberlerini almak hoşunuza gidiyorsa aşağıdaki abone ol düğmesine tıklayın ve unutmayın, her zamanki gibi bunların hiçbiri finansal tavsiye değildir. Bu kanalda ele aldığımız kripto paralarına para yatırmadan önce daima kendi araştırmanızı yapın. Ben finansal danışman değilim ve bu kesinlikle finansal tavsiye değildir. Şimdi araştırmakla ilgileniyorsanız aşağıdaki açıklamada token altı bin dokuz yüze de bağlantı vereceğiz. Fiyat on dört saat içinde artacak. Bu düşük fiyatlardan satın almak için son şansınız. Video burada sona eriyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.